Sahuru hazırladım. Size ne kadarını çektim bilmiyorum ama bu şekilde hazırladım. Eşim haşlama yemeyecek diye ona yumurta yaptım. Kendime de şöyle kahvaltılıklar. Çayımın da üzerini kapattım soğumasın diye. Yeşil çay da demledim. Bu şekilde oldu. Şimdi bize afiyet olsun. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben evimi temizledim. Siz de gördünüz zaten. Daha doğrusu evimi değil, bu odayı temizleyebildim. Gerçekten böyle bir saattir bu odayı temizlemeye çalışıyorum. Aslında çok kirli değil oda yani. O kadar dağınık ve kirli değildi ama video çekerken yapmak gerçekten yoruyor. Temizledim. Şöyle bir oda spreyi sıkacağım. Evet, oda spreyimizi de sıktık. Mis gibi koktu evimiz. Diye ben diğer tarafları yapacağım şimdi. Sonra artık biraz otururum. Sonra yemek yaparız. Evet arkadaşlar, ben şimdi evi temizledim güzel bir şekilde. Ve yemek yapmaya geçtim. Şöyle biraz kıymam var. İçerisinde bir, bu arada kabak dolması yapıyorum. Onu söylemeyi unuttum. Bir tane soğanım var. Soğanımı ekliyorum. Bir çay bardağı pirincim var. Yıkadığım için <laughs> çoğaldı sanırım. Bunu ekliyorum. Baharatım var. Ben pul biber, kimyon ve tuz ekledim. 1,5 kaşıksa salçam var.
Aslında bunu hepsini de ekleyebilirim ama bir yoğurayım. Bir de üzerine sıvı yağ bu yeterli olacaktır. Arkadaşlar şimdi ben tenceremi ocağa aldım. Altını yakıyorum ve biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle yarım yemek kaşığı salça ekledim. Birazcık daha ekleyeceğim. İçerisine çok az tuz ilave edeceğim. Çünkü şeye ilave etmiştim zaten dolmanın harcına. Bir çay kaşığı bile değil. Su ilave edebilirim. Aslında başka tencerede de yapabilirim ama şu an bu kirlendi. Ne olacak? Bunu da yapalım. Koydum tencereye, şimdi suyunu ilave ediyorum. Bu su yeterli olacaktır sanırım. Şu an çok da bir emin olamadım. Dolmayı yapma konusunda okey ama pişirme konusunda değil. Çok az şöyle zeytinyağı ilave ediyorum. 2 kaşık falan. Ve kısık ateşte pişireceğim. Şu arkayı yaktım. Kısık ateşe alıyoruz. Kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Burada da suyum kaynayınca pilav yapacağız. Evet, şehriyelerim kavruldu arkadaşlar. Şöyle ben bir bardak pirinç ıslatmıştım. Bunu güzel bir şekilde yıkadım.
İçerisine böyle bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Ya da bir yemek kaşığı diyebilirsiniz. Ve tuz ekleyeceğim. Şöyle bir iki çay kaşığı. Hatta bence birazcık daha ekleyebilirim çünkü tam dolu eklemedim. Şöyle pirinçler saydamlaşana kadar kavuracağım arkadaşlar. Pilavım oldu arkadaşlar. Suyunu ilave ediyorum. Normalde ben Bim'in pirincini alıyorum. 1'e 1,5 ekliyorum o zaman. Ama bunu kayınvalidemler almıştı bu pirinci. Bu pirinci anlayamadım daha ne kadar su aldığını. 1,5 koyuyorum, yeterli olmuyor. 2 koyuyorum. Yine yetmiyor. 2'den fazla koyuyorum, lapa oluyor. Çok çözemedim. O yüzden bugün göz kararı yapacağım. Normalde ölçerek yapıyorum. Bu su yeterli olur diye düşünüyorum. Alıp ağzı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. Masam hazır bu şekilde arkadaşlar. Cacık yapmıştım. Onu göstermedim. Şöyle birer kepçe cacık koydum. Dünden kerevizli böyle havuçlu salatam vardı. Yeşil salata. Tabak hazırladım. Şuraya ekmeğim gelecek. Bu şekilde soframı hazırladım. Güzel bir şekilde yemeklerim de hazır. Çorbamı ısıtmaya koydum. Şehriye çorbamız var. Bu şekilde oldu. Şuraya da şöyle yoğurt koydum. Sarımsaklı. Kabak dolmasının üzerinde çok güzel oluyor. Şimdi eşimi bekliyorum. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.